Yakacağız hepsini.
We might as well park the car inside here.
Yakıyorsun.
Otobüs durağı falan ihtiyacım yok ya.
<laughs>
No, no, no. We need to.
Ben bunları yakarım abi.
I'm, I'm assuming everything else is unlocked.
Şöyle büyük bir ateş yakalım.
Ama ama kapının önünde bir orman <laughs> yangını çıktı.
Cayır cayır ısınacağız, hiç merak etme.
Yani.
İtfaiye gelecek böyle.
Ve Allah korusun.
Ha?
Get the stuff.
I got my wallet. Let's check it out. Nobody's around here.
Nobody?
No.
Oh wow.
Let's go. Let's check it out. Oh my god.
It's cool.
I want a fireplace. I want to burn that fireplace.
Yeah. House
The housewarming.
Ay çok güzelmiş.
Oh, so cute.
<laughs>
Aw, I like it.
Soğuk.
Yes. Oh, I like it. That turn on the lights.
Kamerayı mı çekiyorsun?
Evet ama şu an kendim çekiyorum. Az önce siz çekiyordum. He canım.
Why?
Five in the morning.
Jungle. I mean, like,
There's
sekiz yüz dolarlık ev bu kadar güzel değildi.
nobody here. Nobody here.
Bazen çok acayip şeyler oluyor işte ya.
Günaydın aşkım.
Günaydın.
Günaydın. Oh. İyi geceler.
Yeah, it's not cold at all.
It's not.
Yeah. Merhaba.
Merhaba. Çok güzel değil mi ya? Monkey monkey. Thank you aşkım.
You know where she gets that from? Probably her dog. He's a biter.
Yosemite Park'a geldik. Benim en çok görmek istediğim yer burada. Ee, The Shining filminin esinlenildiği otel. Yani orası bir stüdyoda çekildi. Bir otelde çekilmedi. Sanıyorum yanlış değilsem dışı, otelin dışı başka bir yerden alındı ya da esinlenildi. Ee, ama içi bu şimdi bugün ziyaret edeceğimiz otelden esinlenildi. What was the name of the hotel? Ahwahnee?
Ahwahnee.
Ahwahnee. Ahwahnee.
I'm assuming probably the name of the, the Indian tribe.
Bilmiyoruz nasıl okunduğunu, evet. Ee, o yüzden gidince bilimum kodlarım.
Um, does anyone want to get in or no?
Uh, later.
Uh, probably want to get out first.
Okay, all right, so.
Okay.
Close it out. Yes. Oh, let me take a picture.
It's video though.
Okay, later. Okay.
Okay, yeah.
I like the wing.
Kahvaltıya geldik şimdi. Sonra da ormanda yürüyüş yapacağız. Asırlardır araba kullanıyormuş gibiyim. İnanılmaz virajlı yollar. Ee, tırmandık biraz. Gözlerimden yaş akıyor. Uykum geldi araba kullanırken. Ama şey, değer yani. Acayip güzel bir manzara var burada. Hava da soğudu. Şurada arkamda bir yerlerde şelale olacak ama gösteremiyorum. Aha da şelale. Şelale. Şelale mi?
Şelale. Yarın sabunumuzu, kesemizi, peştemallarımızı getirek.
Hı hı.
Bir de maden sodası istiyorum ondan sonra. Böyle hamam.
Mangal?
Mangal biraz şey olabilir, çok kro işi olabilir. Peştemal yeter. Bir de karpuz getiririz.
Bunları YouTube'da yayınlayacağım biliyorsun değil mi?
Atarız şelalenin altına. Sonra güzel bir keserik onu böyle duştan sonra. Keseden duştan sonra güzel bir de karpuz yiyek.
Hı hı.
Ah.
Neredeyiz? Şimdi Ahwahnee Otel'e geldik. Burada e, The Shining filminin iç dizaynı bu otelden esinlenilmiş. Dışı Oregon'daki başka bir otelden, içi de buradan. Şimdi içeri gireceğiz, bakalım gezebilir miyiz, ziyaret edebilir miyiz diye. Haydi. Sana gönlümü verdim bebeğim.
Sana
Yeri çok güzel gerçekten.
Güzel otel, evet.
Yeri güzel mi? Aşkım. Ya dışının hiçbir alakası yok. Filmi izleyenler fark ediyordur zaten, hiçbir alakası yok ama dediğim gibi otelin içinin dizaynı ilham alınmış. Yeri çok güzel yalnız bu arada. Bayağı güzel. Yani buraya ulaşmak için bir buçuk saat aşırı virajlı yollarda araba kullandık. Filmi hatırlıyor musun abi? Ortamını falan. Bu ne ya, hiç benzemiyor <laughs> diyormuş.
Hmm. Evet, gerçekten andırıyor. Hakikaten esinlenilmiş bak. Şuraları gösterirsem daha bir fark edilir. Evet. Şöyle daha geniş açıdan. Stanley Kubrick Kızılderili motifleri zaten e, yerleştirmişti filme. Burada evet, oha, bayağı esinlenmiş evet. Acaba girdiğimde ilk ya benzetmez miyim falan diye bir <laughs> endişelerim vardı ama. Evet, bakar mısınız ya? Çok büyüleyici ya. Hani filmin çekildiği ortam değil belki ama yine de buradan ilham alındığını bilmek çok heyecan verici bence. Çok güzel gerçekten. Ya keşke burada kalsaymışız. Burada pişman olduk. Çok güzelmiş.
Shining.
İnsan azıcık şöyle bir etrafa Shining'le ilgili bir afiş falan asar. Dizi, filmi hatırlatacak bir şeyler falan yerleştirir. Ben olsam yapardım yani ama yeterince insan gelip ziyaret ediyor herhalde zaten. Hikayesini bilerek. Evet, bu asansörü arıyorum ya. Ya gerçekten içindeymişim gibi hissettim filmi. Tamam, birebir değil ama hakikaten çok andırıyor yani. Evet, bitti şimdi ziyaretimiz. Benim için çok benzersizdi. Gerçekten bir Alcatraz'da bu kadar heyecanlandım. Orayı çok ziyaret etmek istiyordum. Bir de burada çok gerçekten heyecanlandım. Heyecanlı anlar yaşadım. Bayağı güzeldi. Hatta biz oteli de çok beğendik. Dedik yani seneye de böyle iki üç gün buradan, bu otelden bir oda tutalım. iki üç gün burada vakit geçirelim. Güzel olur yani. Çok beğendik biz.
Çok beğendik evi ya. Cozy'nin dibi. Gerçekten güzel. Temiz, çok temiz. Denk geldiğim en iyi Airbnb. Gerçekten. Big Bear'de çok üşümüştük mesela. Şömine vardı ama kendini zor ısıtıyordu. Burada her şey dört dörtlük. Yatak odamız çok güzel de işte. Her şeyi dağıtmadan önce çekseydim <laughs> keşke. Günaydın, günaydın. Çok güzel bir gün yine. Biz çok şanslıyız. O kadar güzel bir mevsimde gelmişiz ki. Hava çok güzel. Ee, ağaçların yaprakları pembe, sarı. Doğası çok güzelmiş gerçekten. Böyle şehirden dağa gelince şey hissediyorsun böyle direkt o çam kokuları. Şehirdeki egzoz kokularından <laughs> sonra. Çok güzel bir tatil oldu gerçekten bizim için. Dün birazcık geç kalmıştık biz e, Ulusal Park'a gitmek için. O yüzden çok kalamadık orada. Bu sabah erken kalktık. Sonra bizimkileri de alıp yola çıkacağız. Bugün uzun ve güzel bir gün olacak.
I wish I bring more.
Yeah.
No, no, no. We didn't bring any snacks ya. I, I wish we would.
I have some more in here.
Ui, đẹp đẹp đẹp. Beautiful. Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
You, you will fall.
No. I'm walking carefully.
Come on, you open to it.
Huh?
Please.
I'm fine, I'm fine.
That's not necessary. Okay, that, that's enough.
Now you have to get your phone. She's a runner. I gotta conserve my energy.
Biz gideriz ormana hey ormana.
I don't know what you said.
My original plan, we go to visit the center, buy uh, souvenir and buy food, lunch. But now we
I say we buy souvenirs from Amazon dot com. It'll be cheaper and
okay, <laughs> okay, okay.
Aşkım ya.
faster, and we don't have to carry it
But we cannot.
Super
with us.
<laughs>
That's a better plan.
Yes, but food.
All right, food. That's the next thing.
Then we could not buy food.
Yeah.
Why do we have to carry food with us?
Then, but we just eat snack maybe because we
Later on we can eat. We got snacks.
Aa, benim lunch'a ihtiyacım var lütfen.
have to walk maybe now like
Benim depolanmam gerekir.
We come back, we eat at the hotel or somewhere.
What we do is you find a little child.
Tamam.
Gross.
It's young, so it's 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 supple.
Chopstick.
Yes, exactly.
Gross.
Yes.
We stick it
Ooh.
Yes.
from the mouth to ass and then we
<laughs>
oh my god, God.
start a fire.
A little bit fatty, a little bit fatty too.
Yeah, start a fire, exactly. Spit roast it.
There's like a bridge over there.
Oh, that's cool.
It's so small. Right here.
Mm-hmm.
Okay. One, two, three, ice. Rồi, no, no, no. Mình phải để cuối rồi.
Cô đếm đi.
Rồi, ok, one, two. Này kiểu gì đấy? Đấy, chỗ khác không được. Chỗ đang đông người.
Bir mangalımız eksik şu an.
Ok.
Çok gözüm ya.
Trời ơi, yeah, yeah, yeah.
Who goes first to put the
Deli la bunlar.
I would look down wherever you're gonna put your foot.
I am, I am, I am looking. Of. Anlatabiliyor muyum? Söyleyecek başka hiçbir şeyim yok. Bu kadar.
Çok sıcak ya. Sırf şu ceketi üstüme taşımayayım diye giyiyorum ama kafa çıkaracağım.
Second accessing campfire, hundred feet or more from water trails. Check water quality by not washing anything in lakes and streams.
<laughs> Git git bitmiyor ya. Şelale sesi de duymuyorum bence. Şelaleye gitmiyoruz.
Okay, that's that's we can do.
Got it. Okay. Thank you.
Thank you so much. Yeah.
Yeah. Thank you so much for the. Yeah. I say we do it. Great. Thank you so much, sir.
You're so welcome.
Ben sanıyorum daha beş on dakika kalmış. Kaç dedi? Bir buçuk saat mi dedi? Bir saat mi dedi?
Bir saat on beş dakika.
Allah kahretmesin.
We should do it. We came here. We cannot go back.
To the top.
Yeah.
Go to the top.
I mean, so we probably have like four hours then to go to the top.
There was a waterfall in Oregon. We went in January.
Mm-hmm.
Oh yeah.
We did walk like seventy, eighty percent of it, but we were stupid. We went late. It gets, it was getting dark. And there's nobody. Only two of us.
Oh, wow.
So I'm, it's kind of like scary, you know, like there may be a bear or something.
Yeah, because if some, or if something happens to you,
I, I really pushed myself to go see it, but I had to make the decision to go back.
because right now, do you have, do you have any cell phone signal right now?
I think I have.
Bilmiyorum. I don't know. I'll check it. Ya bok gibi ya.
Oh, in and out?
Çok
I'm down.
I have like one.
pişman oldum.
I have like one bar.
Ne güzel şelalenin uzaktan fotoğrafını çekmişiz, videosunu çekmişiz. Bok var. <sighs> Geldik şimdi. Vardık aşağı. Bir sakinleştim. Çok kötüydüm ya. Ben yani benim yüksekle ne işim olur? Ben tırmanacağımızı bilmiyorum. O kadar yükseğe çıkacağımızı bilmiyorum. Yürüyorduk. Birdenbire patikalardan geçtik. Ana bir baktım biz yükseliyoruz. Bir de bekliyorum hani bitecek falan bir yerde diye. İnsanlara soruyoruz. İşte bir saat daha yürümeniz gerekiyor şelalenin aşağısına, en altına varmanız için falan. En son bir patika bayağı daraldı ve aşağı bakamıyorum çünkü acayip derecede başım dönüyor. Ve çok dar dediğim gibi. Girmedim oradan, dedim ben geri dönüyorum. Geçemeyeceğim yani ben. Neyse tamam dedi Phil, hadi dönelim. Kuzenlerimle gelmiştik işte. Ee, Kuzenimin eşi, eşinin yeğeni falan filan hep birlikte. Dedim siz gidin. Biz dedim aşağıda buluşuruz. Neyse bunlar gittiler. Ben de kötü hissettim kendimi. Çünkü hani Phil giderdi, devam ederdi. Benim yüzümden geri dönüyor. Bir şekilde ben orayı emekleye emekleye geçtim. Sonra devam ettim. Yükseldik, yükseldik. Sonra başka bir patika çıktı. Artık yol yok. Bir tane de kocaman bir ağaç kütüğü düşmüş. Kapatmış orayı. Böyle uçurum kenarından böyle gitmen gerekiyor falan. Ağlayacağım artık. Orayı da geçtim. Bak orayı da geçtim. En son artık dayanamıyorum. Yani şöyle göz ucuyla aşağı bakıp böyle başım dönüyor. Çok kötüyüm. Phil dedi gel dönelim yani yapamayacaksın belli. Birdenbire haberim olmadan bir dağa tırmanmaya başladık. Çok saçma sapan bir şeydi. Neyse geri döndük. Yemek yiyelim de şimdi. Rahatladım biraz. Eve dönüyoruz. Çok güzeldi ya. Çok güzel bir hafta sonuydu. Hiç böyle güzel bir yer beklemiyordum. Bilmiyordum çünkü Yosemite Park'ın nasıl bir şey olduğunu.
Kaliforniya içinde girebileceğin en güzel doğa yerlerden biri burası.
Evet ama ben YouTube videosu çekiyordum. Neyse. <laughs> Sen konuş. Kapanış yapayım dedim.
Aa, bir daha başladım.
Evet ama gerçekten öyle bu arada. Yok, başlamama gerek yok. Gayet bayağı güzelmiş ya. Evet, Big Bear'dan daha güzel mesela. Doğru.
Kesinlikle canım. Kesinlikle.
Bayağı iyi. Aa bak o yine mi yakıyorlar bir yeri, bir şeyin bacasından mı çıkıyor?
Nhưng mà nó hợp lý lắm.
Allah'ım nasıl bunu tutsana, bunu bir video diye çeksene. Böyle çevireceğim mi?
Para koyacaksın, yok öyle beleş.
Kız ben mi yiyorum?
Aga mısın sen? Agaya beleş diyor. Bak diyor para.
Ben mi yiyorum? Yok ki şeyimiz.
She's like, she's like, I'm just gonna She doesn't think you're gonna put money.
Do you have twenty-five cents? Ama yemeği o yiyecek. Ben yemiyorum ki. Ben niye para veriyorum?
Tamam, sahipleri. Bu daha tatlı.
Evet bu daha güzel bu. İkisi de tatlı be. Bu daha tatlı.
Bu çirkin ya.
Karabaş. Karabaş. Kara kafalı. Gel bakayım abi. Çek şimdi.
Chờ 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 cô cô cô.
Çek şimdi agayı bak. yirmi beş sent zenginiyim.
You want to feed them?
<laughs> Nerede yapacağız? Burada. Da.
It's like, oh yeah, they know.
Oh my God.
They know what's going on here.
Ha.
Just, you have to, oh, put your hand there. Put, put, put both hands, just in case.
Like this?
Yeah.
They know the sound.
Okay, hold on.
Oh my God. They cannot even.
Hold on, hold on, hold on, hold on. You're not gonna wash your hands. Okay.
Allah'ım güzelliğe bak. Tamam.
But, but share. Share with all of them.
Tamam. Tamam.
Oh.
Gel. Gel. Sen de al. Sen de al. Eşek. Sen salak mısın? Senin neyin eksik?
Oh yeah. You know what's up.
Tamam. Oh kuzum benim. Ay canım benim.
It's like, I want more quarters.
Ay canım benim. Al al.
It's amazing how they know the sound.